Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 1 Şubat haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Boğa burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı ve aşk analizi ilişki danışmanlığı isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakalım bu hafta sizleri bekleyen enerjiler nelermiş sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar sizler bu hafta böyle yakıp yıkmaktan korkmadığınız bir hafta geçireceksiniz. Hani kaderin bir şekilde dönecekse, eğer ki bu şekilde dönecekse böyle dönsün. Bir şeyler yaşanacaksa yaşansın. Bitecekse bitsin. Çünkü ben güçsüzlüğü sevmiyorum. Ben güçsüzlüğü kabul etmiyorum diyeceğiniz bir hafta olacak arkadaşlar. Birileri gitmek için sizi tehdit ediyorsa bu aklınızdaki kişi olabilir, hayatınızdaki kişi olabilir. Bu bir eşiniz, bir iş ortağınız olabilir. Sizi bırakmak adına, gitmek adına eğer ki bir böyle hani kaybetme korkusu verilir ya insana, böyle bir durum bu hafta yaşayacak olanlarınız var içinde ama siz buyur kapı orada diyeceğiniz bir güçlülüğe sahip olacaksınız. Şehir dışı, şehirler arası yolculuklarınız gündemde olacak sevgili arkadaşlar ve bu hafta şehir dışı yolculukta yapabilirsiniz ya da şehir dışından biriyle bir bağlantı gündeminiz olabilir, kurabilirsiniz. Elinizi kolunuzu biraz bağlı hissediyorsunuz. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Yani güçlü durmayı çok seviyorsunuz evet ama hani benim de artık bir yerde belim kırılıyor. Ben de artık bir yerde birilerinin beni anlamasını istiyorum. Ben yaranamamaktan sıkıldım. İşte bu yüzden bir şeylerin ucunu bu hafta salacağım dediğiniz bir enerji olacak arkadaşlar. Ve böyle biraz insanlara arkanızı dönmek, insanlardan uzaklaşmak, onlar size ders vermeye kalkarken asıl dersi siz vererek böyle bir mesafe, bir soğuk enerji göndereceksiniz diyebilirim sizlere. Keza ki aynı zamanda iki durum arasında, iki kişi arasında kalıp böyle adaletli karar vermek istediğiniz bir durum var. Geçmişinize dönmek istemiyorsunuz ama bu hafta gündeminizde biraz geçmişiniz size sorgulatabilir. Geçmişe dair bir yargılama, bir sorgulama, mantığınızla duygularınız arasında bir savaş verebilirsiniz arkadaşlar. Pişmanlık yaşamak istemiyorsunuz. Pişman olacağınız bir adım atmak istemiyorsunuz. Ama pişman olmamak için de kimseye de eyvallah edemem diyeceğiniz bir güçlülük bu hafta sizde olacak. Ve kaderinizle ilgili, kader çarkınızla ilgili de bir değişim, bir dönüşüm bu hafta yaşayacaksınız olarak görünüyor sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Peki bakalım sizler bu durumdayken aklınızdaki kişinin bu haftalık enerjisinde neler olacakmış bir de onu görelim.
Arkadaşlar aklınızdaki kişide de bir güçlülük var. Güçlü bir şekilde davranmak, güçlü bir şekilde görünmek ama kendi kurallarını sunmak, kendi kurallarını göstermek var. Yani şöyle bir durum var ki sevgili arkadaşlar. Tabii ki altını muhakkak çizerek söylüyorum. Hepiniz için kesinlikle geçerli değil bu. Ama şunu söylemek istiyorum ki kolektif yüksekliğinde Boğa burcunda bu hafta aklınızdaki, hayatınızdaki kişinin sizden gittiğini, gitmek istediğini ve onun bir başkasıyla mutlu olmak istediğini maalesef ki görenler, hissedenler olacak aranızda arkadaşlar. Bununla ilgili bir müzdariplik böyle bazılarınızda olacak. Ve diğer kısma döndüğüm zaman aklınızdaki kişi de tabii ki sizi mutlu etmek için çaba gösteren, mutlu etmek için planlar kuranlar da var. Sizler lütfen kendi hayatınızda, kendi hikayenize göre alın kurduğum cümleleri. Aklınızdaki kişide güçlülük var. O da böyle kendini bir aslanı kediye çevirebilecek kadar güçlü hissettiği bir gündemde ve enerjide görünüyor sevgili arkadaşlar. Keza ben seviyorum diyor. Ne olursa olsun ben seviyorum. Sevgimi de sunmaktan çekinmiyorum. Ve bir mutluluk yaşatmak istiyorum. Aynı zamanda da şu kırgınlığı bitirmek adına da olabilir. Aradaki soğuk mesafeyi kapatmak adına da olabilir. Ama aklınızdaki kişilerde çoğunlukla bir plan var şimdiden ki arkadaşlar. Bu hafta içinde sizleri mutlu etmek, sizlere bir sürpriz yaşatmak ve sizleri ilişkinin güzelliğini yaşatmak adına belki de bir nevi böyle bir diktatörlüğünü de çünkü sürdürüyor bir taraftan. Belki de bir nevi kendi şartlarını kabullendirmek adına size dair güzel güzel planlar yapıyorlar da diyebilirim ben size bu hafta için. Peki bakalım enerjiler Boğa burcu için ne diyecek bu hafta? Sizler somutluk istiyorsunuz arkadaşlar. Sizler kesinlik istiyorsunuz. Kesin olmalı, somut olmalı, sabit olmalı. Ben artık böyle palavra istemiyorum. Ben hayatımda yalan istemiyorum. Ben dürüstlük istiyorum. İşte de, aşkta da, ortaklıkta da, ailede de benim yalana, yanlışa tahammülüm yok. İşte bu yüzden sadakat, dürüstlük ve somut şeyler. Somut bir şeyle bana gelen varsa canımı yesin kıvamında olacaksınız sizler bu hafta. Ve aynı zamanda da tabii ki böyle bir baharı yaşamak, bir çiçeklenmek, enerjinizi toplamak isteğiniz de çok yüksek olacak. Ama siz yine de etrafınızdaki sevdiğiniz, değer verdiğiniz ya da aklınızdaki, hayatınızdaki kişiden tarafta sevgili arkadaşlar net bir şekilde bir konuşma beklentisi içinde olacaksınız bu hafta. Ve aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman onda da bir uzaklaşmak var ama kararsızlık içinde. Hani uzaklaşsam mı? Hani böyle bir ben de bir tavır göstersem mi? Ya da sen benden uzaklaşıyorsun, ben ne yapmalıyım diye böyle birazcık iyi yönde ağırlık düşünüyor ama ikileme de düştüğü anlar olacak ki bu hafta.
Enerjisinde kendini şifalandırmak olacak arkadaşlar. Önce ben iyi olmalıyım ki zaten aklınızdaki kişi kendisini çok seven birisi. Ben iyi olmalıyım, ben kendimi şifalandırmalıyım, ben güçlenmeliyim ki sana da benden istediklerini verme gayretini göstereyim dediği bir enerji olacak. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım. Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım diyor ki seviyorsun, sevdiğini biliyorsun. Aslında sevildiğini de biliyorsun. İşte bu yüzden kararlı olmalı, karar vermelisin. Kararından da vazgeçmeden adaletli bir şekilde beklemen gerekiyor. Çünkü kaldıracağın bir kupa var. Çünkü yaşayacağın bir sevgi var. Çünkü yaşayacağın bir güzellik var. Buna inan. Enerjide kal, sevgide kal, kendini affet diyor. Sizin çünkü burada kendinizi de aklınızdaki kişiyi de tabii ki yine söylüyorum hepiniz değil ama birçoğunuzun affedemediğiniz durumlar ve konular ön planda olarak görünüyor sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Peki iş, meslek, kariyer kartlarıma bakayım. Arkadaşlar iş ve eğitim konusunda daha bir umutlusunuz, daha bir planlı, daha bir böyle hareketli. Sanatla uğraşma düşünceleriniz varsa bunları bu hafta revaça geçireceksiniz, gündeminize getireceksiniz. Sanatla uğraşmalıyım. Sanat çok görseli büyük bir şeydir. Herkes böyle kendi dalına alabilir bu söylediğimi. Sanatla uğraşmalıyım. Kendimi bir şeylerle yenilemeliyim. Kendimi güçlendirmeliyim. Bunu işime de yansıtmalıyım. Sevdiğiniz bir işin ucundan tutacaksınız bu hafta ve güçleneceksiniz. Güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Evet, ben kendimi bu yolda daha iyi hissediyorum, daha rahat hissediyorum dediğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız iş ve eğitim yönünde sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım. Melek mesajlarım ve aşk kartı. Arkadaşlar Mavi Destem Dünya kartıyla diyor ki iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Ve melek mesajınız kaynak sevgi dolu kollarını açıyor ve üzerine bolluk yağdırıyor. Beklenmedik bir armağan yolda, şükranla ve alçak gönüllülükle onu kabul et ve bil ki bu cömertliği gelecekte başkalarına verici davranarak geri ödeyebilirsin. Bir yardım kuruluşu için gönüllü olarak çalışmayı da düşünebilirsin diyor.
Ve aşk kartınız senin düşündüğünü söylüyor sevgili arkadaşım. Aklındaki kişinin, gönlündeki kişinin. Seni ve güzel, sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarda, küçük sürprizler yakında. Seninle olacak, senden ilgi bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşk da mutluluk zamanı diyor. O zaman ne yapıyoruz Boğa burcu arkadaşlarım? Karamsarlıktan özellikle de bu hafta biraz sıyrılmaya, enerjimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.